Direkt altını kapatacağız. Sebebi de yukarıya doğru çıkan buharların tamamı dibine doğru çökecek ki. Arkadaşlar, bugün size tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bu yemeğimizde bir tane orta boy soğan doğrayacağız. Soğanlarımız slayt olacak. Fazla ufak olmayacak. Bütün sebzesi öyle olacak. Soğanımız hazır. Hemen bunu bir kaldıralım. Elimizde hangi biber varsa onu kullanacağız. Biberlerimiz biraz iri olacak. Soğanını, domatesini, biberini hazırladık. Şimdi sıra geldi tavuğunu hazırlamaya. Butları kişi başı birer tane hesaplayın. Kuyruk kısımlarını alıyoruz şöyle. Tavuğa bir de bakın şöyle, içi temizse tavuğu tekrar yıkamanıza, temizlemenize gerek yok. Eğer içinizde şüphe varsa temizleyebilirsiniz, yıkayabilirsiniz. Sadece şu bagetlerin ön tarafındaki işe yaramayan kemiklerini alacağım. Arkadaşlar, önce bir fincan yoğurt suyu döküyoruz. Yoğurt suyu taşı deler. O kadar etkisi vardır, asitli. 2 diş de sarımsak. Şimdi bu terbiyeyi çok iyi izleyin. Bunu bütün tavuk yemeklerinde kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. Yarım fincan sıvı yağ atıyorum. 1 çay kaşığı karabiber. Tepeleme 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. 1 çay kaşığı kimyon. Yeteri kadar tuz. Ben 2 çay kaşığı tuz atıyorum. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar. 2 çay kaşığı da pul biber attım. Acıyı ben çok seviyorum. Hadi benden 3 olsun. Bunu güzelce bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar, boş yere dışarıda sağlıksız yemeklere para vermeyin. Ahmet Şef'i izleyin. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile benim kanalıma gelsin. Her türlü yemeği yapabilir. Her türlü lokanta, restoran yemeklerini yapabilir. Sadece tek yapmanız gereken ne? Cesaretli olmak, videoları iyi izlemek. Sizinle yemek konusunda hiç kimse yarışamaz. Şimdi bunu güzelce terbiyeledik. Bunu ortalama 1-2 saat bir dinlendireceğiz. Tavuğumuz, havucumuz, biberimiz, soğanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Bu tenceremiz teflon olsaydı ya da granit olsaydı dibine yapışma yapmazdı. Çelik tencere olduğundan dolayı dibine yapışma yapar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ atıyorum. Sadece tencerenin dibi yağlansın, yeterli. Şimdi tenceremizin ısınmasını bekliyoruz. Yağımız ısınmaya başladı. Şöyle her tarafına bir değdiriyoruz. Tavuklarımızı önce derili tarafına atıyoruz.
Kapağı kapatıyoruz. Ocağımızın altı orta ateşin üstünde. Kapağı açmadan ocağın altını bir kısıyoruz. Bir kontrol edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tavuklarımız mühürlenmiş. Şimdi bunun tamamını çevireceğiz. Şöyle bakın arkadaşlar. Tamamı nar gibi kızardı. Derisine hiç zarar vermedik. Kemikli yerleri alta geldi. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Ocağımızın altını biraz daha kısıyoruz. Şu seviyede olacak. Yavaş yavaş için için bunu ne yapacağız? Pişireceğiz arkadaşlar. Bundan sonra yüksek ateş açmayacağız. Kendi buharında tavuklarımız pişsin. Arkadaşlar tam ocağa vuralı 15 dakika oldu. İçinde hiç su yok. Şimdi size bununla ilgili bir teknik göstereceğim. Baktığınız tavuğunuz çok fazla dibine yanıyor, tencere yanıyor. Yarım çay bardağı civarı. Buradan bir su dökebilirsiniz. Ben tamamını dökmüyorum, size göstermek için yapıyorum bunu. Tekrar kapağı kapatırsınız. Bu su ne yapar? İçinde buharlanma yapar, sulandırma yapar. Tavuğunuzun içinin de tam pişmesini sağlar. Şu mühürü falan herhangi bir zarar görmez. Yemeğiniz daha garantili olur. Yani yarım çay bardağının yarısı kadar, şöyle ortalama 4 yemek kaşığı diyelim. O şekilde bir su dökebilirsiniz. Ben bunu bu şekilde 20 dakikayı doldurmayı bekleyeceğim. Ocağımın altını en kısık dereceye getiriyorum. Kapağı açıyoruz. Tam 22 dakika oldu. Tavuklarımızı önce bir alalım. Bir kere çevirdim, bir daha çevirmedim. Kemikli tarafından pişirdim tavukları. Şöyle bakın, kemiği görüyor musunuz? Bu ne demektir? Kemikler sıyrıldıysa tavuk pişmiş demektir. Hemen bunu kenara alıyoruz. İçine soğanını döküyoruz. Kapağı tekrar kapatıyorum. Yağın içinde ortalama bir dakika soğanı bir kavuracağım. Ocağımı orta ateşe alıyorum. Bir dakika geçti. Hemen biberlerini de atıyorum. Kapağı kapatıyorum. Arkadaşlar kısık ateş aldım ki kısık ateşte biberler, soğanlar bir sulansın. Tenceremizin dibinde bıraksın ki lezzetler birbirine bir geçsin. 2 su bardağı bulgur. Arkadaşlar bulgur, pilavlık bulgur. 2 su bardağı bulgura 4 su bardağı su kaynatıyorum. Kenarda kettle çalışıyor. Şu sese bakın arkadaşlar. Çıt çıt diye sesler geliyor. Bulgurun uçları beyazlamaya başladı. Bu ne demektir? Suyumu ver demektir. Hemen ben domatesini de atayım. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Tuzunu attığımız gibi bir karıştırıp suyunu vermemiz gerekiyor. 2 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı da karabiber katıyorum. 2 su bardağı bulgura 4 su bardağı kaynayan su veriyoruz.
Tavukları da üzerine bırakıyoruz. Şöyle tavuğun dibinde bıraktığı altın sarısı suyunu da döküyoruz içine. Kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Buna bir daha 15 dakika dokunmayacağız. Tam 15 dakika geçti. Şimdi arkadaşlar bunun kapağını hiç açmayacağız. Direkt altını kapatacağız. Sebebi de yukarıya doğru çıkan buharların tamamı dibine doğru çökecek ki dibinde yapışma varsa dibindeki yapışmayı çözecek, dibini hafiften sulandıracak. Kapağını açmadan bunu 5 dakika bir dinlendireceğiz. Arkadaşlar sizi mahcup düşürmeyecek bir yemek daha. Hemen şöyle tavukları bir alayım. Rahat karıştırabilelim. Görüyor musunuz? Şeyler hiç zarar görmedi. Tavuğun üstündeki deriler, karamelize yaptığım yerler. Şöyle yemeğimizin son aşamasına geldik. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Hemen bu açığı şöyle kapatalım. Tavuk dağılıyor, görüyor musunuz? Ortasına bir tane de soğan yerleştiriyoruz. Yemeğimizi gösterelim. Bunu bu şekilde ayranla yiyoruz. Kesinlikle sizi mahcup düşürmeyecek bir yemek. Çocuklarınıza yapın. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.